Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kapadokya'dayız. Şimdi bugün sizinle birlikte gezme turu yapacağız.
Orada işte ileride
İlk baş balonlara falan bakacağız. Ondan sonra kahvaltı.
gemiyle gidiliyormuş.
Ondan sonra da otelimize gideceğiz yeniden. Öyle. Ben babaannemlerdeyim bu arada. Şu babaannemlerle geziyoruz. Babaannem ve dedem. Bir de kedi Silvia. Öyle. Annemler de evde zaten. Ben geziyorum böyle. Erzincan'daydım biliyorsunuz ki zaten. O zaman hadi videomuza başlayalım. Ve arkadaşlar balonları gördüm. Öyle güzel ki.
Boş
Şurada bir tane balon var. Ama onların iyice yanına gideceğiz.
zannediyorsun.
Öyle gösteririm. O zaman bye bye. Geri kalan şeyleri de size gösteririm. Hazırım şu an. Bu arada giyindim. Üstüm böyle. Böyle bir tayt giydim. Böyle bir de kolye taktım. Yani böyle ilerliyoruz, gidiyoruz. İyice yakınlaşıyoruz. Dönüşte de zaten kahvaltı edeceğiz.
Balonlara geldik hani.
<gasps> Balonlara gelmişiz. O zaman şimdi size gösteriyorum. Arkadaşlar bir de yedek ayakkabı aldım. Ayakkabı aldım bir de yanıma. Bir de terlik aldım. Ayakkabı
Yani gelmişken bari görün de bari.
düştü. Böyle yeni ayakkabım hayatta. Böyle. Bir de yanında çantam var.
Ali balonlara geldik.
Tabletimin şarjı falan. Balonlara gelmişiz.
Navigasyon.
Karşımızda bir tane balon var.
Balonlara geldi yani.
Gördüğünüz gibi. Bakın böyle bir alan. Güzel yani böyle bakın.
Biz hala doğru yoldayız biliyor musun?
Çimenleri falan. Güzel. Bir de şöyle bir şey var.
Hala navigasyondan çıkmadık yani.
Çok güzel yani. Burada da
Amma da kırmızı yanıyor. Oğlum ana yok. Ne Görünüyor oğlum ya.
petrol var.
Nereden gelen ya?
Göremeye gelmişiz.
Böyle bir tayt giydim bakın.
Göreme işte.
Crocs'larımı giydim.
9 dakika var diyor Göreme'ye.
Göremenin içinde zaten.
7,5 kilometre diyor Göreme.
Göreme'ye gideceğiz. Orada kahvaltı edeceğiz.
Ne bileyim nerede ki Göreme?
Bu şekilde.
Hepsi iç içe onlar işte burada yani.
Buradan mı Göreme'ye?
Arkadaşlar şu an çıldırıyorum. Öyle bir mutluyum ki. Hareket ediyor şu balon peri bacaları. Ve bizim araba. Ve bakın. Bakın. Delireceğim ve bir tanesi yukarıda.
Şunu çek, inmeye çalışıyor.
İniyor bu. Yukarıda ilkini çektim dedi. Peri bacaları. Bakın. Ya çektim çektim. Bakın.
Gel bu da gelmeye çalışıyor sarı olan. Bak gelmeye çalışıyor.
Sarı olan gidiyor.
Alevler çıkıyor. İçinden alev çıktı.
Evet. Şeyi, balonu söndürmeye çalışıyor, durdurmaya çalışıyor.
Böyle vallahi. Şu rengarenk çok bayılma aşık oldum yani. Çok güzel. Ve yerde çok hızlı giden bir şey var. Ya arkadaşlar çok güzeller yani. Çok güzeller ve tam arka.
Güzeller ya.
Bir tanesi de havada. Ah!
Çalıya girdi.
Paşa filan yazıyor böyle. Hepsinde paşa yazıyor. Amber yazıyor.
Paşa balon. Balonları.
Remax yazıyor.
Bu amber. Bu bir otelin şeyi.
Amber iniyor.
Suites.
Amber iniyor.
Bu alev çıkarıyor yine.
Alev çıkıyor bakın. Çok.
İndirmeye çalışıyor.
Bak o da ateş çıkarıyor.
Ali bu arkadakini çektirdi gel.
Ya çektim onu ben. Ona çok sevdim.
Şeyini değiştiriyorlar bunu.
Gidiyoruz. Ayakkabımla gidiyoruz.
Yeni, yeni kişiler mi alıyorlar?
O araba yakıtını götürüyor, o şeyini değiştiriyorlar, alt şeyini.
Sepetini değiştiriyorlar.
He. Yakıt var ama.
Bu da yakıt. Yani alt sepetinde içtikleri insanların şeyi değiştiren araba.
Güneş şey ya. Güneş terste aslında hiç çekilmiyor buradan, biliyor musun?
Yo çekiliyor. <gasps> İniyor balon iniyor. İndiriyorlar babaanne balonu bak.
Söndü. Yansın.
Babaanne o çıkıyormuş bak yukarıdaki. Bak.
Ha?
Bak çıkıyor.
Ha, o yeni kalktı.
Şu amber iniyor. Şu da sönüyor.
Söndürdüler onu.
Çok üzüldüm.
Hadi yeter Ali, baktım gel. Hadi haydi. Gördük işte balonları. Hadi. 3'te kalkmamıza gerek yok.
Böyle.
Bütün balonları gördük.
Şöyle bir de bir tur.
İşte onu diyorum, daha kalkmamıza gerek yok. Onun yerinde 5'te kalkar çıkarız yine.
Yarın 5'te kalkıp geleceğiz. Oraya da vloglarım. Bakın bu da kalktı.
Hadi gel.
Haydi Ali tamam
Bu şekilde arkadaşlar.
Hadi yeter tatlım hadi.
gördün Ali.
Arkadaşlar burada çekmeyi unutmuşum. Burada bir Kapadokya balon hediyesi verdiler bana. Kolye. Bence çok güzel. Bu şekilde gösteriyorum.
Şimdi arkadaşımın, yani babaannemin arkadaşının evine gittik. Orada bir tane tatlı bir köpek vardı. O köpekle oynadım. Kahvaltı filan yedim. İşte öğlene doğru da dedemin arkadaşına gittik. Dedemin arkadaşında da öğlen yemeği yedik. Bu şekilde burada da onları anlatmaya çalışıyorum. Güzel yani arkadaşlar. Burada kapatmayı unuttuğum için bay bay diyorum. Arkadaşlar sizi seviyorum. Bu şekilde Kapadokya Vlog. Bay bay.
Sıcak hava, sıcak havayı
Arkadaşlar. Noodle the Puddy yanımda.
balonun içine veriyorlar.
Noodle the Puddy kim derseniz Instagram hesabı var.
Yükseltiyor. Havayı şey yapıyor. Normallerle beraber aşağı doğru gidiyor.
İsterseniz bakabilirsiniz.
Ya işte onu ayarlayamazsın şey yok alana.
Ben şimdi Kapadokya'ya yakınlarındayım.
Ya çok hızlı iniyor, ya yavaş iniyor, ya işte olmadık
Ve böyle bir köpek var. Gel.
Ya da
yere gidiyor.
Gel bakalım.
aynı sirkülasyon
Düzgün bir yere inemiyor.
Gel bakalım.
aynı sirkülasyon değişmeler oluyor özellikle.
Evet, evet.
Boş ver yani bilmiyorum ki seyretmesi kadar.
Evet, seyretmesi güzel oluyor, doğru. Haklısın ama şey değil bence.
Bizim burada aman aman ısıracak gibi yapıyor.
Yok yok.
Korkuyorum Ali.
<laughs> Bakın
Allah muhafaza.
İzliyor,
böyle bir köpek var burada.
Oyun oynarken yapıyor ya, böyle yapıyor ya.
Bu kız.
Alin Yılmaz ama.
Adı Noodle.
Elin mücadele
Noodle the Puddy adı.
Evet.
Yani Instagram hesabının adı Noodle the Puddy.
Büyümüş de küçülmüş.
Maşallah.
Büyümüş de küçülmüş yani. Acayip akıllı.
İlk çıkana tıklarsanız çıkıyor.
Yetişkin gibi konuşmaya başladı. Evet.
Şimdi saklambaç oynayacağız.
Gerçekten.
Çok iyi yani.
Beni bulacak.
Hiç öyle göbek
İnanılmaz algısı malgısı
İlk baş saklanacağım yeri söylüyorum.
söylesin.
Anası da zeki,
Duyma.
Öyle değil yani.
babası çok zeki.
Maşallah.
Duyma.
anne babaya çekmişler yani.
Arkadaşlar,
Bu çok tatlı.
Almışlar yani.
ben yatak odasında arkadaki yere saklanacağım.
Bayıldım ay. Hiç düzgün anlatmıyorsun kızım bize.
O zaman topu fırlatacağım ve
Anlatılmaz görülür işte.
Ama zaten çok da hani soruyorum da çok hareketli.
saklanacağım. Beni bulmaya çalışacak.
Ya hiç karşılık bulmuyor.
O zaman hadi fırlatalım.
Şimdi görünce çok maşallah enerjisi çok çok yüksek enerjisi maşallah.
Sıcak. Acayip sosyal.
Çok böyle ben hani bazı çocuk olsa somurtur oturur. İletişim kurmaz, böyle şey yapmaz.
Yolda bile parka gitsin hemen arkadaş, plaja gitsin hemen arkadaş edinir böyle yani.
Çok tatlı.
Nerede? Alin nerede kızım? Nerede Alin?
Nasıl şimdi bugün program? Yeraltı şehrinden sonra Göreme'ye mi tekrar gidelim dediniz? Göreme'de orada şeylere.
Yeraltı şehri
Orayı
Bizim yeraltı şehri.
Annem mi?
Ha. Ha.
Göreme'de işte o açık parkta ya da gideceğiz.
Benim burada da.
Açık havayı müzesine.
Müze, oradaki müzeye götürürüz.
Hı hı. Burada zaman çok yavaş akar zaten biliyorsunuz.
Ben tek bir şey karışmam, tamam mı?
Akşam gelince de orada gideceğimiz iki yer var. Dün akşam esas şeyi gezdik
Şenlik çok güzel ya.
Ödül Adil'le
Ne zaman gittik en son?
Ben gitmedim ya.
Ben yeni gittim, bir
babasına
Ben
sene önce
götürdü.
hiç gitmedim daha oraya.
Yalan söylüyor.
Vallahi ben hacı
Abla
Deliktaş'tan atlıyorsun.
Hani Deliktaş'a gitmedik daha.
büyük
Orada milli
Ha, oradan geçeceksiniz Deliktaş'tan.
belki
Bir de Mansur
voleybolcuları görmüş.
ayrı bir
mezarına gideceğiz.
Biliyorum.
şey,
Evet.
Ya Ali gittin unuttun mu?
ayrı.
Hiç gitmedin.
Ve daha şu an 3 yaşında.
Gerçek mi?
Leylek Hanım, Leylek Hanım, ben bir dün gezdim ama bir şeye çok şaşırdım.
Ben en az 5-6 kere gittim.
Pakelevay le le, pakelevay le le.
Orada güvenlikler falan bakıyorsun. Açık çınarlar.
O zaman saklambaca geçelim.
Geliyorlar, vallahi adam kimliği
Gel.
Şenlik var ya, şenlik için geliyorlarmış her sene her yerden.
geliyorlar.
Sokaklarda işte yatıyorlar.
Ha,
Tayyip Bey bir de bunlara kimlik vermiş.
ha.
Evet.
Çoluk çocuk hepsi derlenmiş işte her yerden.
Adana'dan, Osmaniye'den, bu o bölgelerden. Ya bir gör hep de yamuk yumuk hepsi şey gibi adamlar.
Tuhaf tuhaf insanlar.
Böyle bu içeriler dolu.
Çoluk çocuk böyle.
Tabii ya.
İçeriler dolu. İçeriler şeyler gerçekten çok böyle bir düzen var.
Hmm.
Ya
Hep babaya gidiyor.
Bu mezarları örtüyorlar üzerine bir şeyler.
Sen burada otur. Bak.
her şeyler yapıyorlar.
Ay saklambaç oynayacağız.
Hoş değil yani.
Geliyorlarmış böyle bunlar buraya.
Tamam. Tamam buradan at bak.
Özellikle bu kişinin insanlar.
Önce buradan at. Burada otur sana getirsin.
Adamlar arabayı dolduruyorlar.
Ondan sonra at sakla.
Otobüse getiriyorlar bunları.
Şimdi buraya gelecek.
Beraber geliyorlar.
Otur otur buraya gel otur.
Akşam da yine gelip bunlar toplayıp götürüyorlar.
Sokakta yatıyorlarmış. Yatakları seriyorlar sokağa.
Sokakta kalıyorlar.
Hadi.
Şimdi sen
Sana getirsin.
İşte mekanlara girmeye çalışıyor.
Bir iki defa at.
Bu kaldığımız misafirhanedeki adam da öyle diyor.
Oynadığını anlasın ondan sonra sakla.
İşte geliyorlar kapıya, biz burayı kullanalım, yok su verin bize, yemek verin bize.
Süpersin koçum.
Hmm. Misafirhaneye belirli ücret ödeniyor değil mi?
Tabii canım ödeniyor.
Güzel.
Nasıl rakamlar?
Ucuz.
Ucuz. Ha, iyi.
400 lira bir kişi başı.
İyi. Çocuğa para almıyor zaten.
Almıyor.
Ha, güzel.
4 kişilik bir oda verdiler bize. Biz 4 kişi zaten kediyle.
Rahat oldu. Tabii siz dört kişisiniz. Doğru söylüyorsun.
Ben.
Kaçar mısın?
Aa kızdı.
Aha. Aha.
<laughs>
Oo.
Biraz otur, biraz sakin ol.
Yoruldu yoruldu Erkut biraz.
Aranız bozuldu.
Bırak. Göbek damat yoruldu.
Biraz sakin yoruldu.
Aranız bozuldu.
Tamam. Tamam.